Olur. Kartı al. Bunu alacağız değil mi? Aynen.
Aha,
Tamam. Bir tanesine tıklamam yeterli oluyor muydu? Oluyordu herhalde.
Bin kere tıklaman lazım.
oluyordu.
Şunların hepsini kapat.
Helal.
iki dokuz yüz.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Şimdi nasıl dağıtalım? Biraz biraz bölelim mi yoksa hep bir tarafa mı yüklenelim?
Yarı yarıya bence tamamen.
Böl.
Yedi yedi yani.
yedi yedi mi Ahmet?
Bunu böyle yapmaları iyi olmuş lan. Eskiden böyle tıkla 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 bitmiyordu. De ne zamandan? Aa yüz kaldı. yüze ne yapalım? Onu da hemen halledelim. Bir daha bakmayalım buraya.
Gizemli ifade. Ya da yo anahtar al bir tane.
İfadeyi değil ya. Anahtar alayım.
Anahtar al bir tane.
İşimize gerekli olduğu zaman kullanırız. Bende anahtar çok var bu arada da.
Var, vardır bence şu, senin şu an bir tane.
yirmi beş tane falan vardı bende. Tam dursun şimdi.
Tamam.
Ne gelmiş ona da hızlı bir bakalım. Boktan, boktan. Kullanmam. Geç. Tamam. Şimdi asıl geleceğimiz yere gelelim.
Oo,
Şimdi şunu da hemen harcayalım mı? elli beşe alalım mı şuradan? Bir daha uğraşmayalım. Değil mi?
sana kalmış.
Bence öyle yapalım. Buradaki kostümleri ben almıyorum. Gerek yok.
Ama o değişiyor ya her sene.
Gereksiz. Her sene mi?
Altı ay, altı üç ayda bir işte.
Sene değil. üç ayda bir mi ne?
Gerek yok ya.
dört de olabilir.
Dört de olabilir.
üç dört tane daha kostüm açarız. Daha iyi olur. Hızlıca tıklayalım. Gene beş kalıyor mu ya?
Ben kartı alırsam öz alacağım oradan.
Özlerken şunu mu?
Ne alaka?
Yok şey işte da. iki bin iki yüz sembol verip yüz yirmi beş ihtişamlı öz müydü?
Karakter alacağım.
Ondan alacağım.
Ha şunlardan almak için ha.
Ne alaka?
Neyi alacağım peki sen?
Burada yok.
Ha gelirse diye. Anladım. Bak bende zaten yirmi dört tane şey var. Aa iki tane sandık geldi lan bir yerden. O nerede?
Usta işi sandığın var abi işte usta işi sandık.
Tamam ilk bunları açalım. İlk neyi açalım? Şunu açalım mı?
Önce rastgele kostüm kristalini aç önce.
Dur şunu bir açalım. Kır hemen. Ben bunları kullanmıyorum zaten. Şu Nidalee'yi de kırmayı düşünebilirim duruma göre. İfade mi açalım diyorsun? Açalım.
İfadeyi aç. Aynen.
Ey güzel, bunu kullanabilirim ha. Fena değilmiş. Allah'ım tipe bak ya. <laughs> Ee, bir tane çantamız var. yedi yedi.
Rastgele kostüm kristalini aç önce.
Bunu mu diyorsun?
Bence sandık önce.
Oğlum sandık daha iyi lan.
En kötüsü bu.
İyi hadi bir tane bir ondan bir ondan gidelim ya. Nautilus.
Baksana en dandiği bu.
Direkt kostüm mü çıkıyor bundan?
Evet.
Evet. Posta sandıktan simge falan çıkıyor ama.
Malzahar.
Ya simge miydi? Ne?
Pike.
Kötü bir şey çıkıyordu da.
Kostüm çıkmıyor mu kanka?
Çıkmıyor bazen, evet.
İblis Çetesi Neeko. Neeko alı.
Ya
Tamam son bir tane kaldı ya. Bir tane de bundan açalım.
aç bakalım. Güzel.
Bunda kostümüm vardı diye hatırlıyorum ama. <clears throat> Bu ne?
O ne lan öyle?
Oha.
Ay.
Ama var ki Can abi de bu.
Var mı?
Bu yok.
Yok. Yok mu?
Kalıcı olarak aç diyor ya Ahmet.
Oyun kastı oğlum, öyle bir şey yaptı ki adam.
İyi çıktı lan. Hem de oyunun başında bak.
Bir de
Şunlar da fena değil bu arada. Şu.
bir de kötü şeyler çıkıyor diyorum Furkan ya.
Bir de ya.
Şu, şu, şu. Allah.
Yiyeceksin dayağı.
Video kostümümüz olmayabilir. Kostümlere bakalım yoksa ama şimdi videodayız ya, büyük ihtimal en son yapalım onu.
En son.
Şş. E bu on iki oldu. Ha, demek oradan da alıyorduk ya.
Beş tane de veriyor ya abi.
O zaman yediye kadar düşürelim bunu. Bir, bir yediden bir yediden açalım.
Aynen.
Nami. Şurada da bir tane Nami vardı. Bunu açarız, onu kırarız olmadı. Allah'ım benim belalı Kha'Zix'im geldi.
Güzel.
Heh,
Ne?
Videosunu yapıyordum ya sürekli.
Ha, şafak getirin.
<laughs> Aynen. Bu ne?
Bu ne ya?
Çöp. Bir iki tane çöp atacak mecbur ya. Ama bir iki tane olsun dedik.
Aha.
on.
Güzel.
Hemen o özü alalım mı?
iyi iyi.
Hemen açalım, bir şansımız sıfırlansın.
Yuh.
Bence bunu en son aç. Bunu da büyük hissediyorum.
En son mu? Hadi bakalım. Bir tane daha açalım, sonra açalım. yedi yedi kalacak ya. Kaysa, Furkan'ın sevdiği karakter.
Güzel.
Çok iyi.
Şimdi açalım.
Bak.
Yani bu fena değil. Bende daha güzel bir mastery var da.
Güzel.
Şimdi biraz bundan gidelim. Nautilus kostümü gene var la burada. Bir tane daha var. Bir tane daha geldi. Mavi kırmızı açıyorum.
Çok iyi, çok iyi.
Oo, bu var mı bizde? Açabiliyoruz. Açarız onu. Mavi kırmızı gidiyorum ha. Taktik böyle yapıyorum şu anlık. Allah'ım yarabbim.
Çok güzel.
Arap bir iki tane çöp atıyor ama sıkıntı yok. Bak ama şimdi yani çöpün kralı geldi. Galio. Hiç sevmediğim bir karakter.
Güzel. Oo bu güzel.
Shyvana'da kostümüm yoktu herhalde ha. Bu ne? Scanner.
Leş.
Scanner'lar değişti ya.
Ne oluyor bu?
Güzel. Oha.
Oy. on tane daha.
Bu şans ne kardeşim?
Ne şanstır ya.
on tane. on tane. Lux'ta çok kostümüm var bu arada. Bir kız benim hesabıma girse bayram eder. Bir tane daha V geldi lan. Az önce de V vardı sanırım.
Gelmedi abi.
Var ya bak ha.
Şimdi gelmedi ama.
Evet, ne diyorum?
Ben de anlamadım ki. Bir şeyler söylüyor da.
<laughs>
Sejuani bok geldi. Bok devam ediyor.
Çok iyi.
Bu vardı herhalde bende ha.
Öyle kötü gelince iyi deyin ki iyi gelince tam iyi gelsin.
He, iyi taktik ya. İyi taktik.
Çok kötü.
Bu az önce
Çok iyi.
Bayağı iyi var.
gelmedi mi lan?
Çok iyi. Geldi geldi.
Ha, buna benzer bir şey gelmiş. Açalım. Fena değil.
Çok iyi.
Bu var bende.
Aha bu, bu işte harbiden iyi.
Bu var bende. Bak.
Kardeş kardeş takılsınlar envanterde işte.
Şey yaparız ya, birleştireceğimiz şampiyonlar var ya. Bunu açıyoruz ya.
Bundan bayağı güzel gelmesi lazım şu an ya.
Çok kötü bir şeyler geldi.
Ne, be- ne bekliyorsunuz? Ne bekliyorsunuz mesela? Ne gelir diyorsunuz? Ben bir tane sa- sarı marı çıkabiliyor mu bundan?
T K T T bir Z gelecek. Evet.
Evet.
Bir tane sarı çıkacak gibi hissediyorum yine ama bakalım.
Yok o kadar değil hocam.
Basıyorum. Bastım.
T K T T bir Z. Allah Allah bıktım
Ama Nami
Mami geldi.
Nami'den ya.
yeter ya. Kaç tane Nami geldi lan? Ahmet senin Lee'sin geldi
Oo.
Oo, çok iyi.
ama bu bende var.
Allah Allah.
Var. O bende var.
Ay.
Bak.
Leş.
Şimdi hemen bunları dönüştürelim mi yoksa videoyu durduralım mı? Aslında dönüştürebiliriz ya.
Dönüştürelim videoda ya.
Bak şimdi bu leş. Bunu dönüştüreceğiz bir kere. Ama ayrıştır.
R P fiyatına göre sıralı. Üstte alfabetik diyor ya, onu değer ya.
Nadirlik mi?
Değer.
Değer abi en üstte.
Değer. Tamam. Olaf'ımızda ne var diye hatırlamıyorum.
Buradan
Hatıraya dursun mu? Yoksa
Dursun dursun.
dursun dursun.
Olaf'ta bir şey var mı hatırlamıyorum. Bunda da bir şey olmayabilir ha. Bunu kırayım mı? Ne diyorsunuz?
Senin Kog'Maw'ında Pu Pugmav yok mu ya? Ben öyle hatırlıyorum.
Vallahi onu işte hatırlayamıyorum.
Bak.
Oğlum şanlı bu oyunun verdiği.
<chuckles>
Şey. Gene mi değişti bu?
Filtre bozuldu.
Tamam ikisini kıralım ya. Şey yapmaya gerek yok. Yeniden işle. Yeniden işle. Bu ne? Yeniden işle. Basıyorum. Bu ne?
Yapıştı.
Çok iyi bir şey gelecek.
Vallahi çok iyi bir şey gelecek.
Bastım.
Altın gelebilir. Aa kastı lan.
Altın dediğin sarı simge mi?
Güzel.
Görüntü çıkmadı lan.
Normal kası. <laughs>
Can abinin sevdiği karakter.
Ha, kalıcı aç diyor. Bu bende yokmuş o zaman değil mi? Kalıcı direkt açtı.
Yok evet.
Güzel. Ben Vahşi Batılıları seviyorum ama bende Urgot'un bir tane kostümü vardı muhtemelen. Öyle hatırlıyorum. Nunu da kostümüm var mı? Ona hızlıca bir bakayım. Hiç kostüm olmayanları bir tane açmaya çalışıyorum ya. O tamam.
Var.
En güzeli varmış zaten.
Bence en güzeli Origami Nunu.
Valla.
Evet.
Sejuani.
Aa, Riot etkinliğinde kod olarak aldım.
Seni de istemiyoruz Sejuani. Git buradan.
Ay,
Oo çok iyi çok iyi.
Fena kostüm değil. Niye bu böyle oldu? Ha, şampiyonum mu yok? Hemen açalım.
evet.
Mavi özümüz var zaten.
Buradan buraya geleceğiz değil mi? Oyun kastı lan. Allah Allah.
Aga soktun oyunu.
Bak buraya tıklıyorum oraya açıyor, oraya tıklıyorum oraya açıyor. Aç. Tamam, güzel. Bak şu an tıklıyorum mesela gitmiyor. Değer. Tamam, bu ne? Rünlü
Ya Scanner çok seversin.
scanner. Ama bunu sevmem muhtemelen ya.
At çöpe at at at.
Bunu sevmem muhtemelen. Nami'yi de gönder. Nautilus'u da gönder. Nautilus'ta vardı çünkü bir tane kostümüm. Aha!
Iy.
Tito geldi lan. Tito ben oynuyorum ha. Ama
Ama Tito'da güzel kostümün var.
bir tane vardı diye hatırlıyorum. Şimdi şunu kıralım değil mi?
Kır.
Ama Vayne'de bir şey var mıydı? Bu, bunu da kıralım.
Vayne'de yoksa kostümün onu aç. Yani iyi kostümü.
Boş ver ya. Ben Vayne oynamıyorum ki. E bu kanlı Pyke gelmişti zaten yukarıda. O zaman bunu kesin kesin kıracağız o zaman şu an.
Alıcı açtı.
Değil mi?
Evet.
Kırmaya aldık bile. Bu mevcut diyor.
Bence mevcut olanları ayrıştır direkt. Yani şey yapma da.
Buraya koyayım yani değil mi? Bu da mevcut.
Yok. Ö- öze dönüştür yani.
Nasıl yani? Böyle mi yapayım diyorsun? Daha mı çok veriyor diyorum malzeme.
Ha.
Yo, aynı veriyor. Bak bunlar da aynı.
Ya sende var ya zaten işte. O yüzden diyorum. Ayrıştır. Üstteki kostümlerden açarsın.
Tamam. Öyle yapalım.
Öz de lazım ya. Öz az var sende.
Ha, bir şeyleri kıracağız doğru. O yüzden oraya koyacağız. Az kaldı şimdi. Bu Lee Sin var. Bunu da ayrıştırıyorum o zaman.
Aha.
Yeniden işle ya.
Ama açacağımız kostümü açamayız Furkan'ın dediği gibi. Bu Lux.
Ne alaka?
Şimdi açacaklarımı bir açayım mı? Mesela bu Lux'u açalım değil mi? Bu Leona'yı açalım. Zaten bak ikisini koyduk mu?
Evet.
üç K gitti zaten ikisine. Bunları bir türlü yaparız. Bendeki Lux kostümleri bu arada iyi diye, diye hatırlıyorum. Leona'da Leona'da kostümüm yoktu. Mangalcı vardı. Mangalcıdan buna evrimleşmiş olduk.
En iyisi bu zaten.
Şu görselden sonrası yavaş hareket ediyor.
Niye bu kadar donuyor senin bilgisayar?
Bilmiyorum ki.
Güncellemeleri yapmadın mı?
Bilmiyorum. Şimdi Nautilus. Nautilus'ta kostümüm var ama bu da bir değil, bu da bir garip duruyor ha.
Bu İyiymiş o iyiymiş.
Değil mi? Bu oynanır. Bu Malzahar'da hiç kostümüm yok.
Ya
Ben seviyorum ama bu güzel mi acaba?
Şu Ma- Master Yi'yi kırıyorum. Bende çok güzel bir Master Yi vardı diye hatırlıyorum. Hemen bir bakalım.
Sen de kod adı vardı ya, değil mi? Tutmadı.
Yok, Zihin. Ne diyorsunuz? O mu bu mu? Bu daha iyidir ya.
Bu daha iyi ya. At çöpe onu.
Tamam, şimdi bunu yeniden işleme yaptık. Mı yoksa kırıyoruz mu artık? Bir dakika.
Açacağın şeyler var mı ona bak.
Ya ben mesela bunu açmak istiyorum. Açabiliyorken bir açayım. Ona göre bakalım olmalı. Güzel kostüm. Fena değil yani. Bak iki tane V var. Mesela V'yi bir değerlendirelim. Girelim. Değil mi? Ama pardon, yanlış yere yazdık. E, V yazıyorum, bir şey çıkmıyor. Ha, bu mu varmış? O zaman ikisinden birini açalım.
Onun üstündekine Victor. Ha.
Victor da güzelmiş ha. Hangisi daha güzeldir? Sanki bu daha güzel gibi.
Ama o daha yeni kostüm gibi. Vahşi avcı.
Değil mi? Şu. Ben bunu açamıyorum mesela şu an. O yüzden Master'ı kırmam lazım.
O zihin harekatçısını da kır.
Onu dönüştürsek mi diye düşünüyorum da. Bir dakika, başka ne açarım ben buradan? Oynadığım karakterlerden. O da başka da oynadığım karakter adam akıllı yok. Ben bu V'yi bir açayım. V garanti. Bu V garanti yani. Tamam. Şimdi gerisini kırabiliriz. Mesela bu Nidalee'yi kırabilirim. Bende ee, Kozmos Nidalee mi? Öyle bir şey var. Mesela.
Aha.
Onu buraya alabilirim. Tristana'm yok diye biliyorum. Kalabilir. Nami'de yoktur bir şey. Ee, kostüm yoktur yani. Şayvan'ı da kalsın. Ama o zaman dönüştürmem lazım. Değil mi? Aynen. Ki açabileyim. En azından şu Şayvan'ı açayım ya. Bu yeni herhalde.
Arama şampiyon seçme geliyormuş.
Güzel. Olabilir. Ahmet neyi yapalım hadi. Karar ver.
Can abi benim söylediklerimi mi yapacaksın?
Hadi yapacağız. Söyle.
Sol üstten ikinci.
Bunu kırıyoruz mu? Ne yapıyoruz? Açıyoruz mu?
Aa dur lan o güzelmiş. Tek tek bir gezdir bakayım ne olduğunu anlamıyorum ki. Geç. Geç. Koy bunu.
Bunu kıralım mı ama? Açmamız lazım ya bir şeyler. Özümüz bitti.
Geç. Ha açacağız mı birleştireceğiz mi?
Ben diyorum ki kıralım, en azından bir şampiyon daha açalım. Mesela şu Şayvan'ı açayım diyorum.
Ha, ona bir şey diyemem o zaman. Karar.
Ya ben bunu kıracağım ya. Bende bir tane kostüm var. Bunun kostümü ne kadar güzel olabilir diye düşünüyorum.
Şu Kha'Zix'i kırmayı düşünüyorum ama bu da şey diyor. Ne diyorsunuz? Hiç Kha'Zix kostümümde yok. Şu Nidalee'yi kesin kıracağım.
Alsın o zaman. Dali'ye at gitsin.
V'yi de kıracağım. V'yi zaten açtık. Ne oldu? Yetiyor mu? Ay anasını şuna bak.
Yetmiyor.
Ee, Kai'Sa'da hiç kostümüm var mı acaba? Hemen bir değerlendirelim. Kayı. Kai'Sa'da yokmuş. Baksana.
Kai'Sa'nın en iyi kostümlerinden biri zaten I G.
O zaman bir kalsın. Tristana'da hiç kostüm var mı? Tristana'da da yok diyebilirim ama. Tristana'nın bu kostümü güzel mi? Onu bilmiyoruz. Şöyle hızlıca bir Tristana yapalım bakalım. Kostümlerine. Bana bu gelmiş ha. Ha, en sonuncusu gelmiş.
O iyidir ya.
Ne diyorsunuz? O kalsın, değil mi? Bence de. Onu bir şekilde ayarlayacağız. Nami. Neeko. Ben Neeko oynamıyorum ya. Hiç hiç oynamıyorum hatta. O yüzden kırabilirim.
Ya ona at gitsin.
Şimdi mesele bunu mu açayım bunu mu? Oraya geldik şu an. Shyvana'yı açıyorum ya. Gönlüm Shyvana'dan geçti.
Aç gitsin.
Tristana'yı da artık olunca açarız. Yani bir ben burada birleştirsem ben bunu oynamıyorum. Bunu oynamıyorum. Bunu da herhalde en son Nami aldım, hatırlamıyorum bile. Üçünü kırsam açabiliyor muyum? iki yüz yetmiş, altı yüz, altı yüz, yedi yüz kırk, sekiz yüz on.
Yetiyor.
sekiz yüz on, bin on yetiyor. O zaman açalım ya. Tristana'yı da açalım bari bu video bitsin. Değil mi?
Kai'Sa gitti ha.
Hiç oynamıyorum ki Kai'Sa. Şey yapsam aç oynarım. Bir Tristana'mız da oldu. Kai'Sa mı? Kai'Sa'yı da şey, Kali, bu neydi? Kha'Zix'e. Kha'Zix'e de bir ara pu- puanımız muanımız olunca. Zaten baksana yirmi iki tane anahtarım var. Kutu gelse biraz. Neler geldi? Hızlıca bir bakalım. Bu geldi. Bu geldi. Bu geldi. Bunu bayağı beğendim bu arada. İçlerinde en beğendiğim bu çıktı benim şu anlık. Bunu aramda falan severim. Bunu da aramda oynarım diye aldım. İşte not bad diyelim. Bu çok iyi. Bak bu, bu bayağı iyi geldi. Zaten ilk bu geldi değil mi?
Evet.
Adam akıllı kostümlerin içinde bir o var yani.
on bir tane kostüm açtım bugün.
Baksana oğlum bak benim benim luxlara bir baksana bak şimdi bak bak kaç tane luxum var. Bak bu var. Bu var. E, diğeri nerede? Ha. Bu var. Bu var. Seç beğen oyna yani hangisini istersen. Aa ikisi de gelmiş lan şimdi değil mi?
Evet.
Bu karanlığı bu beyazı. Vay anasını güzel oldu. Miss Fortune'da ne varmış? Ha, bu var. Bıngılcılar. Artık bu bıngılcıyla oynarız. Neyse yeter. Kapatalım.